Olarak saygı duruşuna bulunan insanlar, oluk oluk Anıtkabir'e akan bir halk. Üstelik hiçbir zorlama ya da yükümlülük olmadan tamamen kendi istekleriyle kurucusuna şükranlarını ileten bir cumhur. Atatürk'ün en büyük özelliğinin işte tam da buradan anlaşılabileceği kanısındayım. Kendisinin her sözünü ayrı ayrı saatlerce inceleyebiliriz. Eserlerini, devrimlerini anlatmaya bir ömür harcayabiliriz. Hayatın her ayrıntısını, askeri dehasını, kişiliğini tekrar tekrar okuyabiliriz. Buradaki gençlerimizin yüzünde, çocuklarımızın yaptığı resimlerde de aynı sevgiyi görmek geleceğe yönelik en büyük ümidimizdir. Nasıl ümitlenmeyelim ki? Duvarlarımızı süsleyen resimlere dikkatlice bir bakın. Burada Belçika'da yaşayan Türk çocukları yaptı onları. Hiçbiri kapkara, iç karartıcı resimler değil. Büyük bir çocuk çocuğu, büyük bir çoğunluğu Anıtkabir'e gitmemiş çocukların Anıtkabir tasvirlerinden görün Atatürk sevgisini. Duvarlarında çizdikleri ağlayan yüzlerde bile gözlerin umutla parladığı görülüyor. Sahip çıkmamız gereken, gelecek nesillere aşılamamız gereken tam da bu duygu işte. on Kasım bir yaş günü değildir aslında. Bugün Atatürk'ün bize bıraktığı mirası bizden sonraki nesillere bir kez daha hatırlatma, o hazineden bir kez daha ilham alma günüdür. Devrin büyük güçlerine karşı Kurtuluş Savaşı'nı kazanan, hasta adam konumuna düşmüş, çökmekte olan imparatorluktan yepyeni genç bir cumhuriyet yaratan, yüz, e, on beş yılda yaptığı devrimlerle çağdaş uygarlık seviyesinde çıkma azim ve kararlılığını ortaya koyan bir ulusun liderinden ilham alma günüdür bugün. Bugünün gelişmelerine dahi ışık tutan bir vizyonla, temeli milli egemenliğe dayanan cumhuriyeti kuran, yüzyıllarca geride bırakılmış, dünyanın birçok ülkesinde bugün dahi ikinci sınıf insan muamelesi gören kadınlarımıza devrin en medeni ülkelerinden önce seçme seçilme hakkını veren, çocuklarına dünyada emsali görülmemiş biçimde bir bayram hediye eden, bir ulusa çağdaş uygarlık yolculuğunda ışık tutan baş öğretmenimizden ilham alma günüdür. İlham alma günüdür çünkü Atatürk hiçbir şeyi tek başına yapmamıştır. Milletine önderlik etmiş, cesaret vermiş, inanç aşılamış ve her bireyin içindeki gücün açığa çıkmasını sağlamıştır. Bunu da en güzel biçimde yine kendisi ifade etmiştir. İlham alacağımız temel duygu ve düşünceler her dinlediğimizde tüylerimizi diken diken eden onuncu yıl nutkunda saklıdır. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. Milletiyle birlikte yarattığı eseri yine milletinin gelecek nesillerine bırakmıştır. En büyük eserim dediği, kimsesizlerin kimsesi olarak tanımladığı cumhuriyeti koruyup yükseltme görevini gençliğe vermiştir. Bunu nasıl yapacağımızın ipuçlarını da birçok vesileyle dile getirmiştir. Düşünün, ömrünün üçte birinden fazlasını cephede geçiren bir asker olarak yurtta sulh, cihanda sulh diyerek barışın kıymetini hatırlatmıştır.
Bugün bize düşen onun gösterdiği yolda kararlı yürüyüşümüze devam etmektir. Çağdaş uygarlık yolunda Türkiye Cumhuriyeti'ni yükseltecek nesiller yetiştirmektir. Cumhuriyetimizin seksen sekiz yılda geldiği nokta hepimize gurur verse de bunu yeterli görmek mümkün değildir. Unutmayalım ki Atatürkçülük ilerlemektir. Bu yüzden on Kasımlar sadece gözyaşı dökülen günler olmamalıdır. O, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiştir. Doğrudur. Bir Atatürk daha gelmeyecek. Fakat az önce dediğim gibi Atatürk Türk milletinin her ferdinin gönlüne işlemiştir. Yani hepimizin içinde Atatürk'ten bir iz vardır. Sanatçı, sporcu, öğretmen, avukat, doktor, hakim, siyasetçi, bilim adamı ne olursak olalım, bize düşen içimizdeki bu izin peşine düşmek, o devrimci ruhu ortaya çıkartarak Türkiye'nin çağdaş uygarlık yürüyüşüne katkıda bulunmaktır. Eğer Atatürk'ün bizdeki izlerini görmeyi bilebilirsek, işte o zaman her on Kasım'da milli bayramlarda sıkça duymaya alıştığımız "Atam izindeyiz" cümlesinin karşılığını belki vermiş oluruz. Atatürk'ün hakkını ödeyemeyiz ama onun Türk milletine emanet ettiği eserine kendi payımıza sahip çıkmak için vazifemizi yerine getiririz. Bu duygularla sözlerime son verirken Atatürk'ün anısının önünde bir kez daha saygıyla eğiliyor ve sözü Anvers bölgesindeki Türkçe öğretmenlerimizden Vedat Ekmekçi'ye bırakıyorum. İlginiz için çok teşekkürler.